Evet arkadaşlar, şu an Dupnisa mağarasına gidiyoruz. Çok soğuk bir mağara. Ben size zaten kayıtlarını göstereceğim. Ee, şimdi etrafı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, geldik ve soğuklaşmaya hafiften başladı gibi. Çok soğuk değil.
Değil mi?
Değil. Ama mağara, mağaraya gir... Şu an burası mağara değil değil mi?
Hı?
Mağara, burası mağara değil, girişi.
Evet, girişindeyiz.
Daha girmedik.
Şu an girişindeyiz.
Yani daha girişinde olduğumuz için daha girmedik yani.
Evet.
Girmedik zaten.
Bak.
Lay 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 lay. Soğuklaşmaya başladı.
Gördün mü? Efe, nereye geldik biz? Dupnisa mağarası.
İnsan.
Aynen.
Aa, şimdi soğuklaşıyor. Şimdi bir tık birazcık soğuklaşıyor.
Evet.
Birazcık. Soğuklaşıyor. Şimdi mağaraya geldik. Şimdi gelmedik. Gelmedik.
Evet. Kullanıcıların bunu bilmesi gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öğrenci. İki tane de tam. Buyurun. Oğlumuzun YouTube kanalına, değil mi?
Hı hı.
Evet, gördün. Öğrenci on beş. Evde beş, arabada yirmi beş. Tamam mı?
Evet, iki tam bir öğrenci.
Teşekkür ederiz.
İyi gezmeler.
Aha giriş. Oha. Arkadaşlar çok soğuk. Oh.
<laughs>
Oh.
Geç bakayım.
Oh.
Evet.
Klima mı var burada peki?
Hı?
Klima var.
Doğal klima işte.
Oha.
Klima, doğal klima oğlum.
Arkadaşlar YouTube'da izlediğim gibi aynısı. Oy.
Nasıl, gördün mü?
Hı hı. Gördüm, öyle bir soğukluğunu gördüm.
Burası doğal zamanlardan, eski zamanlardan kalma.
Evet, gerçekten de doğal bir şey.
Kendiliğinden oluşmuş. Bak yukarılara bak.
Ama sadece ışıklar yapar.
Gördün mü yukarıda betonlar bak. Bak.
Sadece ışıklar yapar.
Sarkıtlar, sarkıtlar.
Ama çok soğuk. Dışarısı öyle ısıtır, şöyle çok soğuk.
Tabii.
Oha, bakın çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk ama çok soğuk.
Evet arkadaşlar.
Boğuluyor orası boğuluyor.
Evren Efe'nin kanalında görüyorsunuz Dupnisa Mağarası. Böyle güzel bir yer, görülmesi gereken bir yer. Değil mi Evren Efe?
Oha. Evet, ve şurası demir bile o kadar soğuk.
Evet, dokunulmuyor yani, değil mi?
Dokunulmuyor.
Evet.
Üşüdü.
Eser amcası tarihi doğal güzelliklere çok e, önem veren bir arkadaşımız.
Ve arkadaşlar
Trakya'ya geldiğinden beri gezmediği yer kalmadı. <laughs>
Ve arkadaşlar dönüşte de size çekeceğim ve doğal taş alacağız. <laughs> Babama aldırtacağım.
Tamam. Babanı aldıracağım. Baban hep masraf zaten bak.
Şey, bir tane doğal taş bileklik varsa bir de doğal taş taşları alacağım.
Tamam.
Ametist, bir de yeşil bir tane taş var.
Tamam.
Yani o bütün taşlardan alacağım.
Bak gördün mü?
Yani. Ama orada elektrik var, o da ışıklar için.
Hı hı.
Yani o, o yapar.
Evet.
O yapar sadece. Işıklar yapar.
Evet.
Diğer her şey gerçek.
İlk zamanlarda bunlar yoktu. Bu yerlerde taşlar yoktu. İnsanlar daha korkarak yürüyordu. Işıklandırma yoktu. Şimdi belediye buraya biraz özen göstermiş.
Yani o zaten
Tabii buranın belediyesine de teşekkür ediyoruz bu arada.
bu çok güzel.
İnsanlığa böyle bir hizmet verdiği için.
Bu sesleri şuraya bir klima ısıtıcı çok iyi olurdu.
Olmaz, doğal işte oğlum.
Bu çok soğuk ama neden bu kadar soğuk? Ben bunu araştıracağım. Sizin ekranınıza çıkacak yani.
Evet.
O yüzden nasıl soğuk olabilir yani? Ben bunu araştıracağım. Size de söyleyeceğim. Suyu elleyebilir miyim?
Şu an hı?
Suyu elleyebilir miyim?
Tabii ki biraz daha şey kenara gittiğimizde
Aa, o kadar güzel ki.
Rabbim görüyorsun neler yapıyor Eser. Yani onun mucizesine inanmayanlar için işte mucize bu.
Oo, arkadaşlar su o kadar soğuk ki.
Çok mu soğuk?
Çok soğuk.
Ee,
Ama elim kirlendi ama bir şey olmaz. Yıkarız. Çok soğuk. Su da çok soğuk. Demir bile soğuk.
Evet, bak.
Her şey soğuk ya. Şu ışık da normal sıcak olması gerekir. Işık da soğuk büyük ihtimalle. Işıklar yani.
Tabii bak. Tabii ki. Bir saniye. Şu an aynı zamanda hepsini yapıyorum ben zaten.
<laughs> Kameraman, kameramanımız babam.
Bir tane şunu benden alırsan sevinirim.
Ben alırım.
O düzeldi o şimdi. Kapanmamıştı ya.
Hı hı.
Çekti bir tane daha.
Şimdi buradan yükseltiye çıkıyoruz. Yukarı çıktıktan sonra ormanın üstüne doğru çıkmış olacağız. Ormanın üstünden de tekrardan geldiğimiz noktaya iniş yapacağız.
Olmaz. Arkadaşlar bu arada ben de bilmiyordum. Babama söylememişti.
Sürpriz yaptık. <laughs> Evet.
Yani yolda öğrendim ben. Ama böyle ben YouTube bir tane YouTuber'ın, yani söyleyeyim çok bilinen bir YouTuber. Şimdi isim vermeyeyim. Onun kanalında görmüştüm bu şeyi.
Evet. Ben de oğluma sürpriz yapayım dedim.
Ben bilmiyordum bizim buralara yakın olduğunu falan da bir buçuk iki saatte gördüm.
Evet. Yolculuk tam bir buçuk saat sürdü.
Bence daha fazla. Bana
Yok, durduk biraz, şey yaptık.
su doldurduk. Bir şey yaptık.
Tabii.
Bir şey yaptık. Taş satılan bir yer. O da
Yani güzel bir şey yapmışlar. Önceden buralardan elle tırmanır gibi çıkmak zorunda kalıyorduk.
Ama merdiven yapıldı.
Tabii şimdi merdiven yapmışlar. O da güzel olmuş. Şöyle bir etrafı da gösterelim mi Efe?
O sis var arkadaşlar.
Geldiğimiz noktayı.
Ya arkadaşlar ben doğal taş almak istiyorum ama internetten de almaya güvenmiyordum. Buralarda güzel bir şey yoksa almadım. Doğal taş seviyorum, seviyorum ya. Hatta yolda gel, gel, yolda buraya gelirken böyle dağlar falan vardı. Orada taşlar da vardı galiba. Böyle ya orada bir çıkmak var ya, kanal ismi vereyim, orada çıkmak çok. Evet arkadaşlar şimdi bir yerde durduk. Şu da araba.
Longoz ormanları oğlum.
Ne?
Longoz ormanları.
Longoz Ormanı.
Evet, Kırklareli'nden böyle e, Vize'ye doğru giderken, Saray'a giderken buralar, evet, Balıkçı'ya giderken durduk.
Balıkçıya gidiyoruz.
Güzel bir manzara yakaladık. Onu çektik. Dur bakalım.
Şimdi birazdan geçeceğiz. Arabaya bineceğiz. Plakayı göstermeyeyim.
Evet.
<laughs> Sıkıntı olur.
Evet.
Hatta şu arabayı da göstermeyeyim. Şimdi gidebiliriz.
Hayır.
Binelim.
Longoz, longoz.
Evet. Daha bir saat fazla yolumuz var arkadaşlar. Şuradayız. Ve ben kapatıyorum. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Balkaya Balık Çiftliği'ne geldik. Şurada da balıklar yetişiyor. Havuzlarda. Aa bak bir tane zıpladı hatta. Gel. Zıpladı. Aa, zıplıyor zıplıyor. Aa, nasıl zıplıyor? Az önce zıpladı arkadaşlar balık. Siz zaten burayı, siz videoyu kısa göreceksiniz ama bu çok uzun bir video. Yani akşam oldu, sabah çıktık ya, akşam oldu. Hatta bulutlar böyle ilerliyor bak. Akşam oldu yani. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ee, ondan sonra da dondurma yiyip eve gideceğiz.
Evet. Buradan sonra nereye gideceğiz?
Dondurma için.
Kıyıköy.
Ha?
Kıyıköy.
Orada.
Orası daha güzel bir yer.
Ha, gezmeye mi?
Evet.
Ben bilmiyordum, bu da var.
<laughs> Evet Eser abisi.
<laughs> Eser abi.
Merhaba abi.
Abişim.
Siz çok yoruldunuz.
Şey, yo, yo çok güzel oldu ya.
Sizi araba kullandırdık.
Bayağı gezdik yani. Bugün iyiydi.
Değil mi? O zaman Efe ile yolculuk keyifli yani.
Gayet başarılı. Tabii tabii.
Tamam. Hadi
<laughs>
Gayet başarılıydı.
bakalım. <laughs>
Arkadaşlar ben de şimdi Instagram'dan şey yaptım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de e, minibüs truck fast food e, dükkanı var.
Evet.
Çorlu'da, adresini de
Almadım.
linke koyarım. E, ve onun ve onun Instagram hesabını da koyacağım.
Üç.
Kendi Instagram hesabını da koyacağım ve bay bay.
Tamam. Hadi.